Çok muhterem arkadaşlarım, bugünkü videomda sizlere kendilerini Kur'an Müslümanı olarak tanıtan arkadaşlarımızın Atatürk Cumhuriyet konuları açıldığında nasıl bir tutarsızlık içerisine girdiklerini kendi tespitlerimle izah etmeye gayret edeceğim. Daha önce yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve on Kasım Atatürk'ü anma haftası münasebetiyle Atatürk Cumhuriyet konulu bazı yazılar yazmıştım. Bu yazılarımda ele aldığım konu nedeniyle çok büyük tepkilerle karşılaşacağımı daha işin başındayken biliyordum ve bunu da söylemiştim. Bunu nereden biliyordum? Bunu bilmek için elbette uzman olmaya ya da kahin olmaya gerek yok. Bu yazıları ben her sene üst üste yedi senedir yazıyordum ve bu sene en son sekizinci olarak videoya çekip sizlerle paylaşmıştım. Tabii ben bu paylaşımlarıma nasıl bir tepki geleceğini, hatta kimlerin ne yazacağını, hangi argümanlarla bana karşı çıkarak beni çürütmeye çalışacaklarını her şeyi çok önceden iyi biliyordum. İşte o yazılarımda üzerime çok gelen insanlar arasında özellikle kendilerini Kur'an Müslümanı olarak tanıtan gruba yönelik bir yazı yazacağımı ve paylaşacağımı da söylemiştim. Çünkü bu grubun her zaman eleştirdiği, cahiliye mensuplar için kullandığı kişi bilmediğinin düşmanıdır sözüne en çok kendilerinin layık olduklarını görmeleri gerekiyordu. Bu video dizimde işte o arkadaşlara bir şeyler söylemek istiyorum. Ancak bunlar biraz uzun olacağı için tek bir seferde değil birkaç bölümde çekip sizlerle paylaşacağım. Çünkü bazı kişiler lafın tamamı ahmağa söylenir atalar sözümüze muhatap olmayı çok sevdikleri için her şeyi tane tane ve açıkça söylemek, anlatmak gerekiyor. İşte bu yüzden affınıza sığınıyorum ve asıl konumuza, asıl söyleyeceklerime geçmek istiyorum. Ben kendi adıma gelenekselci veya tarikatçı Müslümanların Mustafa Kemal Atatürk'e düşman olmalarını, ona hakaretler yağdırıp lanetler okumalarını, onu hiç sevmemelerini bir yere kadar anlıyorum. Çünkü adam onların din öğrenip öğrettikleri medrese, türbe, tekke ve zaviyelerini ellerinden alıp içleri hurafelerle dolu kitaplarını yok etmiş, şeyh ve hocaların zavallı ve fakir insanların sırtından geçinmelerine engel olarak şeyh saltanatını sona erdirmiştir. Yani onların uydurulmuş ve hurafelerle dolu ama gerçek zannettikleri dinlerini, daha doğrusu tarikatlarını yasaklamıştır. Fakat buna rağmen ne yazık ki herkesin bildiği gibi bu yapılanmalar hayatta kalmayı başarmış, yer altında, merdiven altında yaşamaya devam etmiş ve birkaç defa da bu milletin başına bir takım belalar açmaya teşebbüs etmişlerdir.
Ayrıca yerel bazdaki bazı tarikatlarda geçtiğimiz birkaç yıl içerisinde yaşanan cinsel istismarlar, tarikat mensuplarının mal varlıklarına el koymalar ve caminin içinde güpegündüz yüzlerce insanın gözü önünde işlenen cinayetler herkesin malumudur ki bunlara şahit olmak bizlere Atatürk'ü yeniden düşündürmüş ve ona büyük ölçüde hak vermemize sebep olmuştur. Bu yüzden ben bazılarının tepkilerine rağmen bundan önce yayınladığım bir videomda ondan helallik dileyeceğimi açıkça itiraf etmiştim. Atatürk konusunda benim anlamadığım, daha doğrusu anladığım ama bir türlü anlam veremediğim, kendilerini Kur'an Müslümanı olarak tanıtan ve bin dört yüz yıllık geleneği uydurulmuş din, rivayetler üzerine kurgulanmış din, saltanatçılık dini olarak gören mealci, akılcı, maksatçı ve hatta evrenselci Müslümanların Atatürk ve Cumhuriyet düşmanlığı ve bu konudaki tutarsızlıklarıdır. İşte bunu bir türlü anlayamıyor ve bir anlam veremiyorum. Oysa Mustafa Kemal Atatürk onların yapmak isteyip de asla gerçekleştiremeyeceği birçok şeyi zaten Cumhuriyet sayesinde gerçekleştirmiş başarılı bir devlet adamıdır. Bu yüzden Atatürk'ü en fazla desteklemesi gerekenler de bunlar olmalıdır. Ancak ne yazık ki yaşanan durum bunun tam tersi olarak karşımıza çıkıyor. Peki Atatürk'ü niye onlar daha fazla desteklemelidir? İşte benim kendi tespit ettiğim gerekçelerim. Osmanlı Devleti kendi hakimiyet alanlarındaki insanların anlayıp öğrenmeleri için henüz Macarcaya, Bulgarcaya, Lehçeye, Yunancaya ve hatta Türkçeye bile Kur'an meali yaptırmamışken neredeyse tamamı Maturidi mezhebine bağlı olan Müslüman Türklerin medreselerinde okutulması için Eş'ari kelam kitaplarını Türkçe'ye çevirttirip onları okutmuştur. İnsanlar din olarak işte bu Eş'ari kelamını öğrenmişler ve doğan görünümlü Şahin gibi Maturidi görünümlü Eş'ari haline getirilmişlerdir. Bu arada ilmiye sınıfını bir kenara alarak Müslüman tebanın tamamı da Kur'an'ın ve sahih hadislerin gerçek içeriğinden tamamen habersiz yetiştirilmişlerdir. Yani Müslüman halk İslam denince ellerinde mevcut olan ve çok az sayıda kişinin okuyabildiği, belki bir kısmının gökten indiğini zannettiği içi hurafeler ve uydurmalarla dolu kitaplardaki bilgileri anlamışlar ve ilahi bilgiler zannettikleri bu bilgilere göre inançlarını ve hayatlarını dizayn etmişlerdir. Yüce Rabbimiz Araf suresinin yetmiş sekizinci ayetinde bu konuda ehli kitabın yaptığı bir işgüzarlığı ve uyanıklığı bizlere şöyle haber verir. Onların öyleleri vardır ki kitaptan bir şey okuyorlarmış zannına kapılmanız için dillerini eğip bükerek oynatırlar. Oysa o kitaptan değildir. Bu Allah'ın katındandır derler. Oysa o Allah'ın katından da değildir. Kendileri de bildikleri halde Allah'a karşı böyle yalan söylerler. Ne dersiniz? Ehli kitabın bu yaptığı ile kendi yazdıkları kitapların ve konuşmaların Allah tarafından gönderilmiş kitaptan alınma olduğuna bu insanları inandıranlar arasında bir fark var mıdır? Onlar da Müslüman Türk halkı için konuşmalar yaparken ayet ve hadis olmadığı halde bir takım Arapça cümlelerle insanlara din anlatıp bunların Allah'tan gönderilen kitapta aynen böyle olduğu vehmini oluşturmadılar mı? Hele hele Kur'an olmadığı için tecvid kuralına gerek olmamasına rağmen tecvid kurallarına uygun olarak okudukları Arapça metinleri bir düşünün. Atatürk ise bu ülkenin insanlarına dillerinin ana kaynağı olan Kur'an'ı anlamaları için Kur'an meali yaptırmış ve böylece insanların dinlerini ana kaynaktan öğrenmelerini sağlamış. Hurafe kaynaklı bir din öğrenmemeleri için Diyanet Teşkilatı'nı kurdurmuş, Buhari'nin muhtasarını tercüme ettirmiş, Arapça olduğu için kimsenin anlamadığı cuma hutbelerini Türkçe okutturmuş, din bezirganlığı yapan hacı, hoca ve şeyhleri durdurmuş, İslami bir yönetim şekli olduğu zannedilen saltanatı ve yozlaşmış hilafeti kaldırarak hilafetin yetkisini bizzat halkın seçmiş olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devretmiştir. yedinci asırdaki Arap toplumunun hatta İsrailiyat ve İseviyat kaynaklı örf ve adetlerinin, giyim ve kuşamlarının, hayat tarzlarının ve değer yargılarının din ve ilahi şeriat olarak algılanmasına engel olmuş, bugünkü Kur'an Müslümanlığının ortaya çıkmasına en büyük katkıyı sunmuş, hatta bu işin mimarı olmuştur diyebileceğimiz bir devlet adamıdır. Maalesef hepimizin de bildiği gibi çok az bir kısım İslam alimi ona destek çıkmıştır. Keşke alimlerin büyük çoğunluğu ona destek çıksalardı. Emin olun ki bu konularda bugünkünden çok daha ileri boyutlarda olurduk. Fakat o zamanın alimlerinden bir kısmı destek olmak yerine köstek olmayı tercih edince, ki bunlardan bir kısmı Mısır'a kaçıp oradan bizzat Türkiye Cumhuriyeti Devleti aleyhine faaliyetler yapmışlardır. O zaman hem devlet ve alimler tarafından büyük yanlışlıklar yapıldı maalesef, hem de din konusundaki ilerleme yaklaşık seksen yıl gecikti. Son olarak Atatürk ile İslam alimi denilen kişiler arasında yaşanan mücadelede kim haklıydı, kim haksız idi? Atatürk Kazım Karabekir'e Arap oğlunun yaveleri ifadelerini kullandı mı gibi konuları bundan sonraki çekeceğim videolarda cevaplayacağım için sabırla beklemenizi tavsiye ediyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum muhterem kardeşlerim.